Maraş'ta oturuyorum diyor ya. Ha. O yüzden de ben çok sen inme zaten abi, hiç şeye gerek yok. Gerek yok abi, gerek yok. Abi
Zararlı. Tarhana demiyor, bulgur kaynatamıyor, salça çıkartamıyor.
Evimizi kaldırsalar da hiç olmazsa bir yere koysalar bu hükümet neyle bir şeymiş.
Hükümetimiz iyi, hükümet gibi hükümet yok da. Onun gibi hükümet daha gelmez. Bunun gibi hükümet gelmez.
Gelmediyse bize de.
Nasıl etkiliyor sizi?
Nasıl etkiliyor?
Ha, görüyorum.
Sabah kalktığın zaman içerine sanki bir şeyle acı acı bir kurum geliyor. Zaten böyle böyle kömür külleri var. Kömür üyüntüsü gibi oluyor. Pencerelerim beyaz. Sabah kalkıyorum ki her taraf havlumu, bahçemi yıkıyorum. Domatesime, biberime, salçama, tarhanama, her şeyime düşüyor.
Hiçbir şey,
Etkiliyor.
He.
Boğazımız kuruyor.
hiçbir şey yapamıyor. Tarhanın üstüne sabahla kalkıyorsun ki külüne kuruyor.
Tülüne kuruttum ben hep bütün tül serdim.
Tarhana demiyor, bulgur kaynatamıyor. Hep kül.
Çok veriyorlar hem de.
Sabahla kalkıyorsun ki bir bunalım derecesinde.
Filtre taksalar yine yani bir yolu var.
He.
Filtre takacaklar.
Filtre takmadılar. Takmadılar. Bizi bütün hep bütün kandırıyorlar.
40 sene önce böyleydi. Daha bu firma böyle. Şuradan şikayetimiz yok da bu taraftan var.
He.
Bura evvel böyle değildi, şimdi çok.
Böyle değildi şimdi.
Bir
Bir de pat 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 kapkara duman koyuyorlar.
kız temizliyorlar. Bir de Fadime abla kalktın mıydı sabahın bir bunalım derecesinde bir koku var.
Bir kokuyor ki.
O koku nasıl ediyor adamı şöyle pınsıttırıyor, öksüttürüyor şöyle yani
Kokuyor, kokuyor.
Bu medir yazık, gözlerine
çıkamıyorum dışarıya.
Körmüyor, kör, kör
Benim gözlerim
görmüyor.
gözlerim görmüyor.
%85 kör.
Eyvah, eyvah, çok iyi.
He.
O işit.
Bir sıkıntınız oluyor mu?
Sağa hep bütün millet kanser.
Tabii ki kanser ki.
Kanserik.
Bu memleket Elbistan tarafında Afşin bütün kanser.
Kimse kalmadı ki zaten.
Yani hep gittiler hep.
Yediklerimizden yani. Konuyor, üzüme konuyor asmaya.
Bir bahçenin dalları, domatesin dalları nasıl oluyor?
İster istemez yemiyor.
Bütün iki parmak haşıyla toz oluyor. O da nasıl bir taş gibi, bir kurşun gibi pislik.
Sabah keşke de baksam bezine peçeteyle getirsem size göstersem.
Domatesler geçiyor yani, da yapraklarını deliyor, kuruduyor.
Kuruduyor, kuruduyor.
Hiçbir şey koymuyor.
Yani tarımla ilgili tam sıkıntısı ne bunun?
Tam sıkıntısı kül bütün kuruduyor.
Düştüğü zaman demir üyüntüsü gibi bütün yağıyor düştüğü zaman.
Suyla ilgili bir sıkıntınız var mı?
Yok suyla.
Yok, suyumuzdan yok.
Suyumuz, çok güzel suyumuz var. Başkanımız, muhtarımız güzel bakıyor, güzel ediyor. Ama adam delalet oluyor ama filtre takmıyorlar. Muhtarımız çok üstüne düşüyor. Hani filtre taktıramıyorlar.
Çocuklar nasıl etkileniyor?
Çocuklar da astım çoğu.
Çocuklarıma kaldı.
Çocuklar bile tabii ki benim torunlarım kız yatıyor ha, kalksın bunun yaşı da buraya Elbistan'da oturuyorlar, buraya geliyorlar.
Astım mı çok?
Yara çıkıyor torunlarımda. Buranın kokusundan. Etkiliyor.
Her yer duman kaplıyor.
Annesinde var, kendinde de var. Taşındı gitti kızım. Buranın havası gelmedi.
Çok gelmiyor kalmadı kaldı.
Şey
Kaldırıcılarmış burayı.
nasıl etkileniyor çocuklar?
Yani kötü etkileniyor böyle derslerde nelerde çok iyi olmuyor. Çünkü fazla ders vermiyorlar.
Karımız nasıl oluyor biliyor musun bizim?
Kar ya kül yağıyor, kül.
Ben beyaz kar yağdı mıydı? Resmen simsiyah her taraf, sen gel beyaz karın üstü komple kara. Verdiler miydi böyle pacadan sabahına? Dün eşim dedi ki eşim yatıyor şimdi. Bu patırtı ne dedi. Ben de pacayı temizliyorlar gene dedim.
Acayip temizliyor. He.
Kalktım baktım. Sanki bir şeyle şömine kayan, şeye kayan böyle veriyorlar, patırttılar mıydı? Daha çok çıkıyor. Bu sene bizi öldürdüler. Geçen sene, evvelki sene bu kadar yoktu. Oraya kapalıydı, ünite çalışmıyordu. Kardeşim tekteydi. Bacım buraya çalıştırmıyor dedi. Şimdi buraya çalışıyor. Camların kenarına konuyor, bahçenin şeylerine konuyor, konuyor,
O bahane şimdi
Akşamları
koymuyor değil.
sulanıyor, yağmur yağıyor.
balkonun oraları
İyice elenmiş gibi oluyor, temizliyor. Sabahına kalkıyor gene aynı oluyor.
Yok, ben bahçem var.
He.
Buyurun. Ben şey yapmam yani, etkiliyor.
Ha, bir bahçe.
Bayağı bak, bu daha hiçbir şey yok şu anda görüküyor.
kanser olanlar da var burada.
Bak benim kızım burada oturamıyor, maddi durumu iyi değil. Benim kızımı çok etkiliyor, çocukları yara oluyor. Bir oğlu bir kızı var. Bu da kaynanam, kayınvalidem.
Teyze merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Farz et ki dal bastı aldık, kar eriği aldık. Kül hep, küle boyanıyor. İlla ki yıkamadan hiç asla bütün yenmez. Bak hep bütün yaktı, her şeylerimizi bak. Şu külü görüyor musun?
Hı.
Bak bak, şu külü görüyor musun? Bak şu külü görüyor musun? Bak. Bütün dallarına konuyor. Konduğu zaman suyu sıktım mıydı bütün tabanına meyvelerimi bütün yakıyor. Bir domatesim yanıyor. Her şey. Simsiyah kül her taraf. Bütün yakıyor.
Şunlar yanmış herhalde, değil mi?
Hı hı, yandı. Dallarına konuyor patlıcanların bak. Bak görüyor musun? Bak bak bak. Bak görüyor musun bak. Kül demir üyüntüsü gibi oluyor bak. Fazla koyuruyorlar. Koyurdular mıydı? Buralardan ta bu tarafa geliyor. Tarhanayı şu tül var ya, tarhana yaptım ha, getireyim bak. Üstüne tül serdim komple tarhananın. Dedi eşim yapma yenmez dedi. Yapma dedi. Sana yazık dedi. Ben gene de yaptım çocuklar istiyor diye.
Ve biz bu tüptağımız vardı. Külle alakalı şeyler yaptık.
Tül serdim baktım geliyor dümen. Dedim ben bir yere gidemem götüremem dedim. Kül şey yaptık. Tülü şöyle serdim, gerginlendirdim, tülün altında kuruttum. Ne yapayım, mecbur kime gideyim? O siyah tarhanadan getirsin gel.
Ve onun için çok zorluklar çekmiştik o tarhana için.
He, ağladım diyor, o kadar para verdim. Ben o 15 kilo kata 50, 150 kağıt para verdim vallahi. Nereden baksan tarhanasız bizim buralar durmaz. Hadi Fatoş ablandan al da gel tarhanasını.
Yapraklarını daha şöyle çopur çopur deliyor.
Sakız gibi oluyor.
Sakız gibi oluyor.
Asit o.
Asit.
Yapıyor.
Aa, şöyle mesela yıkamadan salatalığı yedin miydi çiğir çiğir sanki ne dişlerin arasına bir taş kum giriyor. Bu kadar ki pislik.
İnşallah kaldırırsınız oğlum. Allah emeğinizi yemez. Allah da size uzun ömürler verir.
Alın da gelin ha, şurada ilan var, onu koy da gel.
Ne evler yaptık gücelene didin tırnak ile kaldık.
Ablacığım aldım, ondan ulaşırız.
Baksana kadının ara gitti, ben tülünden kuruttum baksana. Tam sermiş, serdik endik diyor. Bak bak görüyor musun bak. Bak karaları görüyor musun? Ben iki beyaz getireyim mi? Ben iki beyaz çünkü ben tül serdim.
Fırtına çıktı bir de.
Tarhananın mı?
Evet, yaparken serme aşamasında mı kül oluyor?
Tabii ki.
Serildikten sonra
Pişiriyorsun yarmayı, yoğurup atıyorsun, katıklıyorsun ama dama çeliğe çiğ seriyor biz. Çiğye, çiğ derik. Çiğye serince bu dumanı biz bilemek ki ne zaman vereceklerini. Verdiği zaman tarhanayı haydi nasıl katığı toplayacaksın da çuvala koyacaksın. Ben hemen tül serdim, oturdum da damda hiç inmedim. Üstüne tül gerdim, bak gelin dedi ki Emine abla bütün dedi bak bak görüyor musunuz bak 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 simsiyah.
salçayı çıkarttım ben, serdim,
Ben çıkartmıyorum
Yenilmiyor ya.
baktım ki ne kül yağıyor.
salça vallahi.
Ecik sonra vardım ki ne yüzü sanki kaymak tutmuş.
Çıkartmadım.
Onu attım.
Tut pekmezi çıkarttım işte korktum tül serdim.
Ha, attım. En aşağısı 5 kilo salça mı çıkıcı diyenler dedi ki biz bunu yiyip de kanser olamak anne dediler. Kaldırdım attım.
Baksana hep kondu. Gülsüm bunlarını daha bu o gün pacayı temizlediler.
O gün yok yok şeyde A'da mı B'de mi şey patlamış.
Hı.
Neyse bir şey patlamış.
Bilmiyorum vallahi.
Sanki köy bir sise döndü.
Heh, o günü de işte bunu serdiği gün o günü de benimkinde vardı bak.
Sis ha. Şöyle sis. Koyurdular.
Ben buraya dikkat ediyordum. Fatma ablasına da sordum ya. Gelici mi gelmeyeci mi ben serdim ama diye. Boz tülleri çıkarttım gerdim dört kenarına.
Hani benim gözüm görmüyor ya. Gelin dedi ki ne? Anne dedi köye dedi bir sanki ne dedi.
Simsiyahtı.
Bir dedi duman çöktü köye dedi.
Şey oldu sanki ne böyle tam hortum olur da böyle havaya böyle bir şey gelirdi her taraf hortum olur ya.
Varsa onda patlamış.
Böyle bu taraflar bütün böyle çadır çekildi simsiyah oldu her taraf.
Allah kadirli diyorlar yani memleketimiz.
Allah inşallah iyi yöndesiniz kurban.
Giden gidiyor, gidemeyen kalıyor. Bizler kalıyor tutumuz.
Biz nasıl gidecek? Biz ekmeğimizi yiyemiyor yine.
Ben gidemem. Ben sadece eşim emekli.
Biz gücelene bir ev karnımızı doyuramıyor.
Başka bir şeyim yok benim.
Nasıl gidelim?
Yaşıyor musunuz diyorlar. Mecbur yaşıyor.
Çalışıyor.
Benim son mesajım, çıkarttığım salça 5 kilo salça çıkarttım.
Buraya çağır.
Hep üstüne kül yağdı. Benim gözlerim %85 kör. Benim gözüm görmüyor. Gelin dedi ki ne anne dedi, iki parmak dedi, bütün dedi o gün işte patladığı günüdü Fatıma abla. Hep bütün dökülmüş kül.
Çok da güzel.
Alayında kaldırdık döktük. Toz.
Allah'tan mesaj bu.
Sanki ne pencereleri sabahla akşam sil, sabahla kalk bayağı elinle yaz.
Aa, getireyim pencereni peçeteyle silim getiririm diye.
Yaz.
Kuru.
Yani bu kadar ki ne muhtarımız çok çalışıyor. Çok güzel köye bakım yapıyor ama filtre taktıramıyor adam. Takmıyorlar.
Biz filtre takılmasını istiyoruz.
Takacaklar bir çare.
Heh. Çok güzel köyümüzü çok seviyorduk.
Ne güzel elin adamlar hiç yaptırmıyor, kurdurmuyor, fabrika kurdurmuyor.
Köyümüzü pislik boğdu.
Ne anlatırlarsa.
He, biz kurdurmuş. Zamanında herkes kurdurmuş. Zamanında yapmış. Bir köyde televizyonda gösterdiler vallahi.
Zamanında yapmışlar. O zamandan olsaydı bu Mesut Kılıç bunu yaptırır mıydı?
O da aydın tarafıydı vallahi, hep erkekli uşaklı. Biz bir yürüyüşe gittik, hiçbir iş göremedik vallahi. Buradan girdik, oradan çıktık. Hiçbir şey yapamadık. Ya dedik bize bizim memleketimiz, bizim doğduğumuz yer, büyüdüğümüz yer. Ben buranın kızıyım, buranın geliniyim. Yediğimiz içtiğimiz astım var, şeker var, tansiyon var, göz tansiyon var. Her şey var. Yani güzel bir şey yemedikten sonra şuradan tut alıyorsun, tut simsiyah, tutu silkiyorsun, pekmez ediyorsun. Ha pekmez ettim, getireyim. Sunu pazarı hep bütün üstü kurum, ben ne yapayım?
Kurum diyor.
Her şey kül.
Sen de kurumluk şuradasın. İçinde bir sanki kurşun gibi bir şey var. Yani cıvır cıvır bir taş var.
İşte bak, ben elledim peçeteyle. Böyle sanki demir üyüntürüyorlar, bunu verdiler miydi?
Ha.
Böyle ufak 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 demir üyüntüsü gibi oluyor.
De biz TÜBİTAK yapmıştık.
Bıraktılar mıydı?
Sadece bir suyumuz var.
Allah biz gidemiyoruz, bizlere çok yazık oluyor, duysun duyarlı insanlar. Ben gidemiyorum, ben taşınamıyorum. Ben kiraya gücüm yetmiyor. Eşim şeker, ha, hasta yatıyor diyecek. Ben gidemiyorum, herkes taşınıyor. Benim kızımın iki tane çocuğu vardı, yaraydı gitti.
İmkan olan gidiyor. Bizim <laughs> çiri döktük. İşlerine yumuluk yumuluk bütün şey olmuş.
Azıcık mecbur bunu yiyecek, tut diyor, tut kuru diyor. Bütün tabanları diyor kül diyor, bak gelin diye, bak Emine abla diyor, bak görüyor musun? Simsiyah üstüne konuyor, o da altına dökülüyor. Simsiyah. Demir örüntüsü. Allah doğru düzgün memleketimizde ne yiyebiliyor, ne içebiliyor, ne yaşayabiliyor.
Sizi termik santral.
Boğazımız ağrıyor. Okula giderken karlar her taraf hocam hep kül oluyor. Biz onunla TÜBİTAK yaptık ve her taraf arabaların, beyaz arabaların.
Arabalarımızın üstü hep kül doluyor. Nasıl desem hep arabalarımızı yıkadığımızda tekrar üstüne küller yağıyor.
O yüzden hep termik santrallerden herkes şikayetçi. Bazıları tarhana seremiyor köyümüzde termik santralin külleri olduğundan dolayı pekmez seremiyorlar. İçine küller yağıyor. O yüzden yiyemiyorlar. Başka köylere götürüyorlar. Mesela Tanrı'ya falan götürüyorlar.
Berçene'ye gidiyor, şeye gidiyor, güvercinliğe gidiyor, Erçeni'ye gidiyor. Herkes tarhanasını, aracını olan yüklüyor, alıyor, gidiyor.
Yüreğimiz kalkıyor. Aha böyle salladıkça elimizi Fatma'nın türbanını yoldum ya bu sene. Dedim vallahi sıcaktan çok kül öldürdü bizi dedim, yaktı dedim.
Sanki bir tığ savuruyorsun. Ki o kadar yani.
Dallarından savruluyor. Yağıyor yağıyor, şey de olmuyor, ekin de olmuyor, fazla olmuyor.
Dallarını görsen sen, da elmelerin dalları şöyle şöyle bükülüp, işleri bütün kurum dolu.